Hocam az önce sizin bu ağaç metaforunda da çok iyi ifade ettiniz ama belki oraya kısmen bir dönmek istiyorum. Kur'an'da genelde iman vurgusundan hemen sonra salih ameli birlikte anar Allahu Teala. Amenu ve amilus salihati sık sık geçer. Bu iman ameli salih ilişkisini Kur'an bize hangi kalıplarda sunar, hangi vurguyla nasıl münasebet kurar arasında?
Eyvallah. Siz de buyurdunuz, Kur'an'da iman nerede geliyorsa hemen hemen birkaç istisnası dışında hemen yanında اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, İman edenler ve salih amel işleyenler. Ne? Bu kalıbın maksadı ne? Mantığı ne? Yani nasıl çözeceğiz, nasıl yaklaşacağız diyecek olursak belli. Bir kere iman bir iddiadır dedik. İddialar ispat ister. İman içte olan bir şeydir. İnsan içte olan bir şeyle yargılanmaz. Onu yargılayacak olan Allah'tır. Ameliyle biz yargılarız, imanıyla Allah yargılar. Dolayısıyla o insan eğer yeryüzünde bir hukuka tabi olacaksa, müminler, Müslümanlar İslam cemaatinin bir üyesi olacaksa, işte orada ameli salih gündeme geliyor. Bu bir. İkincisi ve daha önemlisi, belki asıl birincisi olması gereken şey de şu. İman küpün içindekidir. Küpün içinde ne varsa dışına o sızar.
Evet.
Bu anlamda ameli olmayan bir iman felçtir. Felç. Şimdi düşünün, ayağınız var fakat kullanamıyorsunuz.
Kullanamıyorsunuz.
Ayak yürümek içindir değil mi? Şimdi iki ayak var. Biri sahibini taşıyor, öbürünü sahibi taşıyor. Şimdi ikisi de ayak. Gördüğünüzde ikisinde de kas var, ikisi de birbirine çok benziyor, ikisinde de beş parmak var vesaire vesaire. Fakat biri sahibini taşıyor, birini de sahibi taşıyor. Şimdi nasıl bir şey bu? Ayağım var diyebilir mi? Aslında ayağı olsa dahi benim ayaklarım yok der. Öyle der.
Evet.
Çünkü yoktur. Yoktur. O tekerlekli sandalye götürür onu.
İşlevi olmayınca bir anlamı kalmıyor.
Aynen öyle.
Varlığının bir anlamı kalmıyor.
El içinde aynısı. Eli var fakat çolak. Yani hiçbir şeyi kaldırmıyor. 50 gramı dahi kaldırmıyor. Elini kendisi taşıyor, eli kendisini değil. Peki varlığı ve yokluğu eğer fark etmiyorsa, hatta varlığı ağırlık oluyorsa o var mıdır? İman da böyledir. İman var, beden ülkesinin başkenti olan kalpte mahkum. İman var, beden ülkesinin başkenti olan kalpte hakim.
Kalp var, imana saray, kalp var, imana zindan. Şimdi bu iki imanı siz olsanız aynı yere koyar mısınız ki Allah koysun? Şimdi iman var, ele derman, dize ferman, göze fer, kulağa fer olarak, dile söz olarak yansımış. İman emrediyor, bak diyor, bakıyor, bakma diyor, bakmıyor. İman emrediyor, söyle diyor, söylüyor, söyleme diyor. İman emrediyor, kalk diyor eline, kalkıyor. İman emrediyor, yürü diyor, yürüyor. Fakat bir iman daha var orada, emredemiyor. Aksine zavallı mahkum. Yani kalp ona saray olacağına zindan olmuş. Elini bağlamış, gözünü bağlamış, dilini bağlamış, kulağını bağlamış. Şimdi bu iki imana nasıl aynı not verilir? Rabbimiz iki imanı nasıl aynı yere koysun? Onun için bu anlamda اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, iman eden ve salih amel, iman ve salih amel esasında aktif iman demektir. Yani ikisini birleştirir de eğer modern dile taşıyacaksak, yeni din diline taşıyacaksak aktif iman demektir. Öbürü pasif imandır. Pasif iman. Yani iman etmiş ama salih amel yok. Orada salihatla hasenat arasındaki farkı da vurgulamak lazım. Hasenat, insanın yaptığı sonucu kendine olan amellerdir. Yani iyiliği kendine olan ameller. Namazımız salihattır, hasenattır. Orucumuz hasenattır, salihat değil. Ama namaz salihata dönüşebilir. Eğer toplumsal kötülüğü azaltıyor, iyilik debisini çoğaltıyorsa, yani namazın amacı gerçekleşiyorsa, inne salate tenha anil fahşai vel münker, yani fuhşiyatı ve münkeratı azaltıyorsa, nehyediyorsa, o namaz hasenattan salihata dönüşmüş demektir. O ayrı bir mesele. Ama amel vardır, kişinin kendisinedir. Kendisine iyiliktir. Namazını kılar kendisine, orucunu tutar kendisine, haccına gider kendisine. Amel vardır, toplumu düzeltir. İşte buna salihat diyor Kur'an.
İşlevsel.
Islah eder. Islah edici amellere, üçüncü şahısları yücelten, yükselten, kalitesini artıran ve iyilik debisini çoğaltan amellere salihat diyor, ıslah edici olan. Onun için اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, İman ve üçüncü şahısların iyilik debisini yükselten ameller. Yani iman ve imanın toplumsal bir iyilik olarak yansıması.
Salihat.
İman ve imanın iyilik debisini yükseltmesi. İman ve imanın aktif iyiye dönüştürmesi sahibini. İşte bu. Yani iman ve salih ameli böyle anlamak.